Zeki ne oynatmıyor supportlardan? Janna'yı banladı gerçi ya. Zek Recep İvedik mi acaba? Üniversite bitti herhalde oyun. Ne oldu şimdi? Bu adam mid oynayacak galiba. Diğeri Enchanter support oynarım diyor Pyke'a karşı. Yo, adam support oynuyor. Buraya her şey gider. En iyisi Kaisa ama. Zac de diver. Plus zaten V tıklıyor. Böyle bir dive potansiyelinin yanında Kaisa almazsam çok ayıp olur. Fazla forfan olur. Haklı çocuk bak. Aynen Enchanter alınmazdı buraya Pyke'a karşı. İyi düşündü. A D mi oynamalıyım? Ghost da olabilir.
I will make a difference here.
Okey. Bir bariyer. Resolve'u var. Bomb plate var mı acaba onda? Bakmak lazım. Çık oradan. Ne yapıyorsun?
Fear the void.
Çok kötü. Başla abi. Gerçekten mi ya?
Let's see what you're made of.
Flash'ım falan duruyor oğlum. Çıksana amık. Faciaydı burası. Flashlayacağım galiba.
Get up, stand firm, strike hard.
Flashlamadı. Aa, diğerini seçti ya. Jungler'ları bot side olabilir mi? Acaba?
Come on, come on.
Bunu düşünmeli miyiz? Hayır. Pyke mid. Pyke'ın S S'i verseydi be bari bizim adam.
Forgive me.
Neyse ki Zac orada yani.
I need to gather my strength.
Hızlı gelip wave'i tutabiliyor mu Zeri? Yok gibi. İyi bari. Tırpan Gold'da olsaydı keşke. Belki wave'e abanıyor mu? Cannon Wave. Para bekliyorum o zaman. Bana alalım. G-Wow'unu erken versin.
They need to listen to me. Then they would see that I can show them a better way.
Benim gelişime var da. Nautilus bir level bu arada.
This skin is fashioned for survival and honed by
Geri geliyor. Ben ne yapıyorum ya?
Two down.
İyi bari. Pyke'la keşke uğrama, uğraşmasaydım ya. Tankmış yeterince, az canı vardı normalde.
Vast emptiness.
Ne lan? Bunu ver.
I do not wish to grow old in this. That is fight.
Botsuz oynuyorum. Bu Nautilus'un bir çeki düzen vermesi lazım kendine ama değil mi? Biri üç kill, ben üç kill ama ben devasa X P kaybettim. Erken dört olacaklardır. Çalıdan Hex Flash falan kesti. Bilmiyorum. Git bundan. Bizim jungle yine kitap gibi okuyor adamlara.
Victory always wins. Vision.
Çünkü all chat'ten yazı yazıyor. For Pyke Gang falan yazıyor. Neyse ki öncesini görmediler. Planını bilmiyorlar senin. Ordu var mı? Yok. Zeri'nin manası yok. Bu wave sonrası base'e gider. Wave'i tutabilir miyim? Hayır. Yani boktan play seçtiniz. Çaresiz bir hareket.
I won't back down.
O kadar değil. Jungler burada olabilir. Pingim o.
A moving target lives longer.
Lane'e girsem iyi olur. Neyse. Tutsana burayı.
Kaisa, remember.
Base'lerini bozuyorlar mı? Buradalar. Base'lerini bozsunlar diye yaptım bunu.
That's five.
Neyse var. İnanmayacağım ona. Drake pinglendi. Korktuğum başıma geldi. Land var mı? Yok. Korktuğum başıma geldi.
Bunu alıp çıkmamız lazım. Korkunç korkunç. Hook lazım buna. Yok artık. Ben direkt çıkıyorum. Zeke yazık oldu. beş level Xerath geliyor. Reset almış, bizimki hooklamıyor adamı. Ha. Çok iyi ya. Diğer taraftan da Pyke kapatacak adam, öyle geliyorsa onun bam diye ölmesi lazım hemen. Yoksa çıkışımız olmayacak. İyi ama top lane'imiz bayağı ezmiş. Galiba adamların top lane'i fil. Aspect. Sanki jungler oyuncusu Nicky o. Cannon kaçtı. Adama yazı yazıyordum çünkü. Adam biraz sosyal bir adam. Yanımdaki support.
It's a good day for a hunt.
Pyke Viego gözüktü mü de?
This is why I came back.
Bana yürüyor yavaştan. Wardlu mudur? Olabilir.
Survival means
Adam Noe ama bizimki gelemiyor ya. Tamam siktir git hadi ya. Ben base'e gidiyorum. Baydı. <laughs> Ne yapıyor ki? Bota hep geç kalıyor. Midde pek bir şey yapmıyor. Olur öyle olur. Fill rol. Devasa bir şey kaybetmeyebilirim. Bu da iyi.
monsters are coming.
Top'taki durumu ayıkmadı ama. Bekte E yok. Biraz zor olacak. Acaba bir bir v üç var mı orada? Aha çıkıyor.
I can make a difference here.
Burayı hızlı pushlayabiliriz. Gel gel. Pyke yoksa öldürelim onu. Pyke middeyse. Ultisi yok. Tamam, Pyke burada. Abi nereden yürüyorsun ya?
It's a good day for a hunt.
Şey demiyorum ya. Tek bayık ama adam. Adam çok salak. Dive ping dediğim yere buradan yürüyor adam. Buradan yürüyor. Şuradan değil. Bu ne kanka ya? Gözlerime inanamıyorum yani. Gerçekten onun için de mi bakmak zorundayım ben sana? O, onun için yani yürüdüğün yola bile bakmak zorunda mıyım ben senin? İnanılmaz. Pyke'ın da bota gelesi tuttu base'den sonra. O da ilginçti valla. Salak orospu çocuğu ya. Bunlar duo herhalde ya, bu geri zekalılar. İkisi de nickini falan kapatmış zaten. Bok gibi oynuyorlar ama birlikte oynuyorlar. Benim yanımdaki support'u direkt bir cihaza bağlamak lazım ama yani. Hmm. Naut buradaki C S'lere vuruyor kanka. Yardıma ihtiyacım varmış gibi. Her saniye çok kötü çocuk.
You're nothing.
Oyun winnable ama biraz Nautilus insan olmalı sanki kazanmamız için. İnsan olmasına ihtiyaç duyuyor gibiyiz.
Exploit their mistakes.
Evet, bana gelir herhalde zehirden değil mi? Geldi. Ne kanka? O Cannon'ların var ya, beni bloklayışının anasını sikeyim bro ya. Saçmalık. Cannon minyondan blok yiyorum, hareket edemiyorum ya. Orospu çocuğu blokluyor kanka beni. Onu mu hesaplayacağım ben? Rezalet ya. Adamlar da fed olmuş dümenden.
Lurks just below us all. My suit hungers.
Öf, şu wave'e vurayım ya abi. Hadi siktir git ya. Ne düşüneceğim kanka. Bu ne kanka? Support eşyasının slow'uyla öldürdü adam beni. Beni abüzlüyorlar ya. Bu ezik duo. İzliyorlar. Support'umu abüzlüyorlar. Sikiyorlar beni. Kanka ikisi de öldü ha. Diğeri de ölecek şimdi. Lea bak. Güzel sayı üstünlüğü beyler. Güzelmiş.
It is a power. This suit hungers.
Onu da mı yapabiliyorlar kanka? Gerçekten inanamıyorum şu oyuna. Tempolarını üç kere siktiler kanka. Karşılığında bir şey alabilir miyiz artık?
Moving target lives Underneath a shell, did they see
Bekledi ha. Seni bir side'a koyabileceğiz mi acaba? Side'ı ben oynayacağım herhalde.
An ally has been slain.
Siktir git Nautilus. Siktir git.
My
İyi ki tutmadı yani.
I will
Zerine old. Ama elli tane item'ı var artık.
Survival is an instinct we all have.
Bu ne?
Enemy double kill.
Amına koyayım ya. Bu vardı değil mi oyunda? Hiç ayık değildim valla. Ne yapıyorsun? Gördüğüm en kötü Xerath bu adamda ya. Oyna oyna ya, adamlar illaki hata yapar. Bayağı kalitesiz oyuncular hepsi. Baştan sona.
Emptiness. I do not wish to grow old in one.
Ben side'a gidiyorum. Oğlum Nautilus dışında herkes iyi oynuyor da supportsuz nasıl oynayacaksın oyunu?
I like it. I just want to stay.
Çok önemli bir rol. Kompumuz çalışır ama yani Pyke çok iş yapıyor support gap'ten dolayı. Late'de halledebiliyor olmalıyız o pick'i. Ona dokunabiliyor mu lan?
Exploit their weakness.
Come on lan, hook tıkla lan.
They will come. Will be
Güzel. Ah derken. Lan kaza oluyordu. İkinci hook var mı?
Yeah. Six.
Yine de öldürüyor ne? Ananı bacını sikim, ananı bacını sikim oyun. Böyle şey olur mu ya? Nasıl öldürür ya? Oh! Çok sinir bozucu ya. Ya item almışız ama. Ama bu build'e mi gidiyordum? Zeal'lısına gideyim. Phantom Dancer'lısına. Biraz eğlenirim belki.
Things we carry Death, not hope.
Aynen. Viper build'i yapacağım. Ama al mıydı? Top'taki wave boktan da ama gitmek istemedim o yüzden. Ben T P'sizim ya. Irelia niye top'a gitmiyor?
Travel. Return
Biri niye bota gitti ya? Ne yapıyoruz? Beni sikiyorsunuz sürekli.
The beast, albeit smaller.
Top'a gidecek halim yok burada. Birazdan objektifler var. Nautilus tıkla. Freedom bro, freedom. Bu ne? Ultisi yok bunun. Vay be. Bu kadar ha.
Eight kills.
Bize base mi lazım acaba şey öncesi?
Stay alert. Stay afraid.
Nedir o? Atakhan Drake kombosu öncesi. Bir mid wave daha geliyor bu arada. Haberiniz ola.
I came for the hunt.
<sighs> Drake mi?
It's hard.
Come on man. Niye Atakan'a girmedik? Üçüncü Drake'miş gerçi bu. Bot çalıda bekleyecekler. Belki baitleyebiliriz onu.
Fight or flight. Only now I do not run.
Al işte. Ben let me mid dedi, sonra botu clearladı. Kanka mid'e gider misin ya? Ya ben mi gidiyorum?
I return stronger than I left.
Bir bok anlamıyorum. Ne? Ha ha ha. Ha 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 kanka.
Ne kadar riskli bir hareketti lan o. Buralarda ward olmalı.
Are those
Aha.
enemy has been
Bekle. Vision geliyor. Nedir?
Avoid all don't
Bu ne? Nautilus şuna bile hook atamadı ya. Ölüyordum ama. Ne kadar zor. Oh. Mini koparacağız bu oyunda. Çok gereksiz bir kaos var oyunda. Fena yani.
It needs
Viego'nun yaptığı hareket saniyesinde ölmesi lazım adamın.
next.
Ben bunu öldürürüm aga. Oto tutturacağım mı aptal Zeri? Unskilled dog.
I need to gather my strength.
Ay eyvah eyvah. Şeyler dönüyor yine galiba.
Sometimes you have to stop.
Evet. Ordunun üzerinden geçip geleceğim sana. Aha yakaladım hiç seni. Ne olur öldürme beni ya aga.
Eleven.
Pyke'da ulti yok değil mi? Geldi ultim sonunda. Geçmeyen bir iki saniye oldu vallahi.
That's a dozen for me. I'll be back.
Geçmeyen iki saniye kanka. Bir şeyler tuttursa adam. Bayılacağım yani. Lifesteal'ını falan da almadım. Çok komp değil hiç adamlar. Almayayım dedim. Aa. Soul Drake'imiz. Ne kanka, ne yapıyorsun sen?
I came back for the others who could not.
Yok herhangi birine. Oo. Bak burada ölmüş olabilirim. Bir şey basmayacağım. Ultim gelmiyor ki kanka. Bu ne ya? Gelsin artık. Sen kazanıyorsun. E'yi muhtemelen kullanmamak lazım fight'a girerken. Penta attı bizim Zek. <laughs>
Destroyed an inhibitor.
Ya çok kolay olacaktı. Vallahi çok kolay olacaktı. Recep V P burası. Psycho T P bir adam bakalım. Öyle. Adama taşıma işi verilmiş Pyke'a. Olmadı ama. Demir ne durumda? Vurmuşuz vuracağımızı. Nautilus'un elosuna bakacağım kanka. Adamı otofilliyor ya bu eloya. Adamın elosu ne acaba? Sen hesap mı satın aldın? Bakayım. Hesap satın almış. Herhalde. Gerçi bilmiyorum. Niye jungle main olan hesap A D carry ile Tristan'ı abüzleyip bir anda elo kasıyor? Hesap satın almış A D main herhalde. Kanka Riot adam hesap satın almış. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Rank manipulation. Var mı ban? Roleplay yaptım. Riot herhangi bir şey yapabilecekmiş gibi konu hakkında roleplay yaptım. Hiçbir şey olmaz adama.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.